Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bugüne kadar yaptığım modelleri göstereceğim arkadaşlar. Ne çok model birikti. Gerçekten bir koli oldu. E, bunları da bilmiyorum nasıl değerlendireceğimi. Şu an öyle duruyor kaldı. Bakın arkadaşlar, şöyle bakın, fıstıklı e, kurtçuk modeli diye yapmıştım. Yelek modeli çok güzel bu yelek modeli. Bakın. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup e, bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan da haberdar olursunuz. Bakın şöyle bir tane bir modelimiz var. Kenara kaldırıyorum. Bakın yine şöyle çok güzel bir model. Genelde e, hoşuma giden, sevdiğim modelleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Sizlerin de hoşuna gidebileceğini düşündüğüm modellerle geliyorum. Bugün video çekemedim. Yani daha doğrusu modelim hazırdı ama bugün de sizlere bu şekilde sunmak istedim modelleri. Eğer aradığınız model varsa, yani beğendiğiniz model varsa kanalımda yapımı var arkadaşlar. Bakın bu modelimin de yine yapımı mevcut kanalımda. Bakın çok güzel, çok hoş bir model. Şöyle bakın, yine Alize yelek modeli, çok güzel bir model. Arka yüzü de bu şekilde. Bakın arkadaşlar, beğendiğiniz modelleri e, kanalımda bulabilirsiniz. Şöyle bakın. Yine çok güzel bir model. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar, bakın. Şöyle bir tane yine mavili bir modelimiz var. Bakın arkadaşlar, muhteşem. Gerçekten çok güzel bir model. Bazı modelleri e, o kadar çok seviyorum ki çok hoş ve çok güzel. Bakın arka yüzü de bu şekilde. Şöyle kenara kaldırayım arkadaşlar. Daha güzel odaklaması açısından. Bakın. Yine şöyle çok güzel bir model var. Bakın arkadaşlar. Bu modelde kanalımda yapılışı var. Yine muhteşem bir model. Çok sevdiğim modellerden. Arka yüzü de bu şekilde. Bakın.
Yine şöyle bakın arkadaşlar, bu model de güzel. Yani modellerin hepsi güzel aslında. Çok hoş ve çok güzel. Beğendiğiniz modeller varsa e, kanalımdan bulabilirsiniz yapılışlarını. Bunlar yelek modelleri arkadaşlar. Anne yelekleri, çeyizlik yelekler, alize yelekler. Bakın. Şöyle bakın, bir tane daha çok güzel bir yelek modelim var. Arka yüzde bu şekilde. Ön yüzde yine böyle arkadaşlar. Tabi daha önceden e, tığ bat, bebek battaniyesi modelleri de yapıyordum arkadaşlar. Yine bakın şöyle. Bakın. E, bebek battaniyesi modelleri de ararsanız yine kanalımda var. Bakın tığla çok kolay. Yine tığ yelek yapmak isteyen arkadaşlarım da bunları önceden yapmıştım arkadaşlar. Çok aşağılarda vardır kanalımın, e, yani ilk videolara yakın. Şöyle bakın. Yine şöyle bir çok kolay ve basit, yapımı kolay bir model. Şöyle düz olarak e, yelek modeli olur, bluz olur. Bakın arkadaşlar, yazlık modellerden çok güzel bir model. Yine bunun da yapılışı kanalımda mevcut. Yapmak isteyenler oradan yapabilir. Evet arkadaşlar, çok güzel bir model daha. Bakın. Bu modelin de yapılışı yine kanalımda var. Bebek örgülerinde kullanabileceğimiz bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Süveter, bluz, her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Yelek bile tek renkli ipte yelek bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle ikili değil de tek renkle çalışabilirsiniz. Çok güzel bir model. Yine şöyle e, yapımı kolay bir model. Bakın. Bunun da yapılışı yine kanalımda mevcut. Yapmak isteyenler oradan bakabilirler arkadaşlar. Şöyle bakın, yaprak modelim var. Alize iple çalıştığım. Bu model de çok güzel. Bakın. Yine kanalımda mevcut. Şöyle arkadaşlar, güzel bir model daha. Bakın. Bu da yine yaprak gibi duruyor. Üç boyutlu yaprağa benziyor. Çok güzel bir model. Bakın arka yüzü de bu şekilde.
Eğer beğendiyseniz yapılışı kanalımda var arkadaşlar. Bakın daha önceden yine böyle dolgulu bir model yapmıştım. Yine bu da yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, battaniye örebilirsiniz, bebek battaniyesi, süveterlerde kullanabilirsiniz, bebek örgülerinizde kullanabilirsiniz. Çok güzel bir model. Yapımı yine kanalımda var arkadaşlar. Bakın arka yüzü de bu şekilde. Şöyle bakın. Yapraklı, böyle bakın çaprazlı yaprak gibi görünüyor. Bu da yine güzel bir model. Bakın şöyle elimi koyayım arkasına, daha net belli olsun. Bakın arkadaşlar. Yine yelek modeli. Bakın arkadaşlar şöyle bir model daha var kanalımda. Yine kolay kolay model arayanlar için yazlık modeli olur. Yaz, yazın yapabileceğimiz çok güzel bir model. Yine çok beğendiğim bir modellerden bakın arkadaşlar. Yelek modeli. Muhteşem bir model. Yine bu da, bunu da çok sevdim. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz şu ara modelini tekli yapabilirsiniz. Bir tane bundan bir tane bundan yapabilirsiniz. Yapılışı kanalımda var arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu model de çok güzel arkadaşlar. Yengeç modeli kanalımda var yine. Şöyle arkadaşlar şu bağlamalı lastik modelini de yapılışı kanalımda var. Dileyenler, isteyenler oradan bakabilirler. Şöyle yine çok güzel bir model yapılışı kanalımda var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Yine şöyle yazlık bluzlara, yeleklere yakışacak çok güzel bir model. Yine bunun da yapılışı kanalımda mevcut. İsteyenler oradan bakabilirler arkadaşlar. Bakın. Değişik model arayanlar için çok güzel.
Yine şöyle e, güzel bir modelim var arkadaşlar. Bakın yapılışı kanalımda mevcut. Yapmak isteyenler oradan yapabilirler. Arka yüzü de bu şekilde. Bakın arkadaşlar, önceden tığ da örüyordum. Hani tığ modelleri de vardı kanalımda. Yine tığ modeli arayanlar için de güzel modellerim var. Oradan bakabilirsiniz. Bakın tığ yelek, yazlık, kolay. Çok güzel bir yelek olur. Alize iple çalışabilirsiniz bu yelekle. Bakın şöyle. Bundan da yine yazlık yelek olur. Bebek battaniyesi olur. Dilediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok güzel, hoş bir model. Yine şöyle biraz e, durdukları için kıvrılma yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel bir model bakın. Yine e, yelek olur. Yazlık yeleklerinizde kullanabilirsiniz. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bakın arka yüzde bu şekilde. Ön yüzde bu şekilde. Kanalımda yapılışı var. Şöyle bir tane daha Alize yelek modelimiz var. Bakın bu modelde çok hoş duruyor arkadaşlar. Kolay ama güzel duruyor yani. Bakın. Şöyle bir tane bir modelim var arkadaşlar. Bu modeli de çok eskiden yapmıştım. Şöyle düz olarak bu şekilde. Bayağı bir eskiden yapmıştım ama çok güzel bir model. Yine şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arka yüzü de bu şekilde. Yine yapılışı kanalımda var. Şöyle bakın, tığla yine yelek modeli yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. İçine astar dikip kullanabileceğimiz bebek battaniyesi olur arkadaşlar. Burası da arka yüzü. Yine yelek de olur. Yazlık yelekler olur. Bluzlar olur. Süveter olur. Yazlık bayan süveterleri olur. Şöyle bir modelimiz var. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yakadan başlamalı bebek yelekleri yapabilirsiniz. Bakın güzel bir model arkadaşlar. Şöyle.
Yine şöyle güzel bir modelimiz daha var. Bakın. Ajurlu, kolay, gösterişli, güzel bir model. Bunun da yapılışı yine kanalımda mevcut. Yapmak isteyenler oradan bakabilirler arkadaşlar. Şöyle yine bir bebek örgüsü daha. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek süveterlerinde, yeleklerinde. Bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Patik yapabilirsiniz. Güzel, çok hoş bir model arkadaşlar. Şöyle bir model daha. Çok hoş ve güzel bir model arkadaşlar. Yapımı yine kanalımda mevcut. Oradan bakmak isteyen yapabilir. Yine çok beğenilen, çok sevilen bir model daha arkadaşlar. Bakın yelek modeli. Bunun kol ve yaka kesiminde yapmıştım. Bakın burası ön kesimi. Burası da kol. Çok güzel bir model. Bakın. Yapılışı aşamalı olarak kanalımda var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle bir modelim daha var. Bakın. Çok güzel bir model. Yine bunun da yapılışı kanalımda mevcut. Yapmak isteyenler oradan bakabilirsiniz. Şöyle bakın arkadaşlar, tığ yelek modeli var. Gerçekten güzel bir model ve çok hoş duruyor. Bakın hiç bozulma bile olmadı. Ben bu modeli çok eskiden, yani geçen yıl gibi bir sürede çekmiştim. Bir yıldır hani duruyor ama hiç bozulma bile olmadı. Bakın ilk örülmüş gibi duruyor. Çok hoş bir model. Yine şöyle yelek modelimiz var. Bakın çok güzel bir model. Arka yüzü de ayrı bir güzel. Bakın. Yine bunların yapılışı kanalımda mevcut arkadaşlar. Bakın bu modelin yine yapılışı var kanalımda. Yapmak isteyenler oradan bakabilirsiniz. Şöyle yine kolay ama sade, şık model arayanlar için güzel bir model arkadaşlar. Bakın.
Şöyle yine çok güzel istek üzerine yaptığım bir model. Çok hoş ve güzel bir model. İstek üzerine demişken arkadaşlar, Instagram hesabım çalındı. Ee, bunu paylaşmıştım toplulukta. Ee, bir önceki videomda da söyledim arkadaşlar. Beni yeni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ve eski hesabı da eğer edebiliyorsanız, şikayet ederseniz kapat, kapanması için, çünkü dolandırıcıların eline geçti. Benim adıma e, mesajlar yazıyorlar. Evet arkadaşlar, yine çok güzel ve çok beğendiğim bir model. Bakın. Çok hoş bir model. Bu modeli de çok beğeniyorum. Yine yapımı kanalımda var. Şöyle bir model daha var. Bakın. Muhteşem ve çok güzel bir model. Kolay bir model. Şöyle bir tane daha kolay bir modelimiz var arkadaşlar. Daha bunun gibi e, çok bir model var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Yani e, ben bu modelleri de nasıl değerlendiririm onu bile şu an bilmiyorum. Ama gerçekten çok model var. Bakın. E, bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Ben daha hepsini göstermeye çalışırsam çok aşırı zaman gider, bir saate bulur. O yüzden e, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.